Herkese merhaba. Yeni bir programda yine karşınızdayız. Daha önce sık sık bir araya geldiğimiz ama şimdi aralıklı olarak bir araya gelmeye karar verdiğimiz Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı Bölümü öğretim üyelerinden Profesör Doktor Nursu Çakın Memik bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özledim sizi Saadet Hanım. Uzun zamandır görüşemedik.
Aynı şey geçiyordu zihnimden sahiden. Sizi görmek çok güzel. Bugün sizinle kıskançlık konusunu konuşacağız. Basit bir şey gibi görünen, aslında yaşayan ve etrafındaki herkesin hayatını zorluğa sürükleyen bir durum. Sizden duyalım, sizden öğrenelim istiyoruz ama öncesinde size bir kitap vermiştim. Uyur Gezer Kitap tarafından çıkan Emma Kıskançlık Yapıyor.
Evet, göstereyim şöyle.
Evet. Ben Duygu Okulu'nu çok seviyorum hocam. Çok bana keyif veriyor o kitap serisi. Bu kitap da öyle. Önce kitapla ilgili görüşlerinizi alalım isterseniz.
Ya her zamanki gibi tabii seçtiğiniz kitaplar çok güzel, basit ve örneklerle ve tane tane anlatıyor. Çocukların çok ilgisini çekiyor, çok da güncel yani çocukların çok muhtemelen aktif hayatta yaşadıkları durumlar. O nedenle çok hoş bir kitap, güzel de sonlanıyor. Duyguların tanımlanması açısından bence önemli ve kütüphanede bulunması gereken bir kitap. Teşekkür ederim yine tanıştırdığınız için. <chuckles>
<laughs> Hocam kısa bir anekdottan bahsedeyim mi siz başlamadan önce? Hani siz böyle fark etmek anlamında giriş yaptınız ya.
Aha.
Şimdi benim ikinci çocuğum olduktan sonra kızımda bir kıskançlık vardı ama bunu dillendirmiyordu ve konuşamıyorduk karşılıklı olarak ve o gerilimi yaşıyorduk. Ve biraz zaman geçtikten sonra biz bir akşam bu kitabı okuduk beraber. Başlangıçta şöyle dedi, kıskançlık kötü bir şey. Hayır, bu doğru değil. Yani iyi bir şey yapmıyor Emma dedi. Ama ilerleyen bölümlerde bu böyle çember şeklinde oturup hani kendi aralarında konuştukları bir ritüel var o Duygu Okulu'nun bütün kitaplarında. Herkes kendi kıskançlığından bahsetmeye başladığında galiba ben de kıskanıyorum, kardeşimi kucağına aldığında ben dünyada yokmuşum gibi hissediyorum demişti. Benim için çok böyle duygunun dışa vurumu anlamında çok önemli ve kıymetli bir andı. O yüzden bu kitabı da ayrıca bir önem atfediyorum ben. Keyif alıyorum. Dediğiniz gibi duygunun açığa çıkmasını sağlayan kitaplardan birisi ve sayfa sayfa oluyor. Bir anda olmuyor yani. Girişteki gibi aa, bu kötü bir davranış diyor.
Evet.
İlerleyen yerde aa evet ben de bunu yaşıyorum'a geliyor. Çocuk da geliyor, anne de geliyor onunla birlikte. Bu bir.
Ya zaten önemli olan bu oluyor. Yani birincisi basamak basamak olması, ikincisi de normalleştiriliyor olması. Bu çok kıymetli bence.
Evet. Bir de hocam buna eşlik eden, sizinle daha önce radyodayken konuşmuştuk. Bebek Aşağı Bebek Yukarı kitabı var. Ben konuşma içerisindeki sorularımda buraya da değineceğim. Onu da hemen söyleyeyim. Kelime Yayınları tarafından çıkıyor. Ece Eskan çevirmenliğini yaptı. Jonathan Shipton yazarı. O kitap da çok kıymetli bir kitaptı. Onu da siz beğenmiştiniz. Bu iki kitap üzerinden yol alarak ben sizden bir dinleyelim istiyorum hocam.
Evet.
Kıskançlık nedir?
Şimdi tabii Saadet Hanım şu da anlamlı. Bir radyoda kıskançlığı konuşmak ve yeniden konuşmak istiyor olmanız da bence manidar. <chuckles> Bununla ilgili bir zorluk yaşıyor olabilirsiniz evde tabii.
<chuckles>
Aşamalı olarak ilk zamanki yoğunluğumuz yok ama bizdeki artık böyle eğlenceli boyuta geçmiş. Artık yüzleşip karşılaştığımız kısmı daha masumane kalıyor ama sizden sanırım daha farklı şeyler duyacağız.
Bence kıskançlık ya da bu duygu da evriliyor ve değişim de gösteriyor. Gelişim basamakları ve aşamalarıyla birlikte. Yani bebeğin de büyümesi de duygular ortaya çıkmaya başlıyor. Onu da fark ediyorsunuz ve sadece büyük küçüğü kıskanmıyor. Bazen küçük de büyüğü kıskanıyor.
O aşamadayız hocam.
Evet, evet, yani anlaşılır bir şey.
<laughs>
Şimdi şöyle, kıskançlık aslında evrensel duygulardan bir tanesidir. Yani kıskançlık yaşamayan yani bu şey gibi, hani üzüntü hiç yaşamayan, mutluluk hiç yaşamayan insanların olmayacağı gibi kıskançlık yaşamayan insanlar yok. Yani bu çok evrensel, onu bilmek lazım. Kötü bir şey değil. Şimdi maalesef biz şunu çok fazla görüyoruz. Çocuklar kardeşini kıskandığı için, büyük ya da küçük hiç fark etmez, ya da arkadaşını kıskandığı için suçlanıyor, işte kötü sözler söylüyor, sen kıskanıyorsun deyip bu duygu küçümsenebiliyor. Halbuki burada önemli olan bu duyguyu önce bir anlamak, kavramak, normalleştirmek, isimlendirmek ve bunun aslında herkes tarafından yaşandığını çocuğun da bilmesi gerekiyor. Çünkü öbür türlü çocuk bu sefer hem kıskançlık hem de suçluluk ve kötü bir insanım algısı oluşmaya başlıyor çocukta. O nedenle bunu anlamak çok önemli.
Hı hı. Peki o zaman ne zaman tehlikeli hale gelir kıskançlık?
Şimdi dediğim gibi kıskançlık çok normal bir şey. Ben hatta ailelere şunu söylüyorum. Şimdi şöyle düşünün diyorum. Sizin yeni bir bebeğiniz oldu, eve mutluluk getirdi, neşe getirdi ve büyük kıskandı ve siz bunu anlamlandıramıyorsunuz. Şöyle düşünün diyorum. Büyük çocuğunuz yeni bir anne ve baba getirdi eve ve dedi ki yani ben sizi de çok seviyorum. Tabii ki siz benim annem babamsınız ama onları da seviyorum. Hiçbir ayrım yok. Eşit seviyorum. Hiçbir fark yok dediğinde koskoca erişkinler bile kıskanır. Yani bu çok normal bir şey. O nedenle ne zaman tehlikeli hale geliyor? Aslında burada birazcık annenin ve babanın tutumları önemli. Anne ve baba bunu şey gibi geliyor bana, böyle hani futbolda göğüse gelir top da yumuşatılır ve ondan sonra gol atılır ya. Yani o duyguyu alıp kabul edip yumuşatırsa ve sunarsa o zaman artık tehlikeli boyuta girmez. Ama eğer çocuk sürekli suçlanırsa, işte bak ne tatlı, bu yaştaki bir çocuk kıskanılır mı? O sana ne yaptı? Sen artık ablasın, abisin. İşte ne var bunda kıskanacak? Sen zaten hep böylesin. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi sindirmiyorsun, hazmetmiyorsun, herkesi kıskanıyorsun gibi bir yaklaşımla yaklaşıldığı zaman ve sürekli bu gündemde olduğu zaman, o zaman çocuk artık hani benlik algısı açısından da ben kötü bir insanım. Kıskanmak yanlış. Niye kıskanıyorum? Gerçekten melek gibi bir çocuk, bir bebek.
Ben niye bu tarz duyguları yaşıyorum diye suçlanmaya başlayabilir ve bu gitgide gitgide olumsuza gider. Ve şunu da düşünür, yani annenin ve babanın sevgisini sınamak istediği için de davranışları kötüleşmeye başlar. Bebek doğumuyla birlikte biz ne görürüz? Regresyon dediğimiz bir gerileme, işte ne bileyim çocukça konuşmaya başlama olabilir, tekrar biberon kullanmak isteyebilir, ne bileyim ben altına yapmaya başlayabilir. Bunlar geçici dönemler ve bu geçici dönemi eğer anne ve baba iyi ele alırsa zaten kısa sürecek ve geçecek. Ama eğer bununla ilgili suçlarsa, koskoca adam oldun, hala altına kaçırıyorsun, işte ne, bu yaşta biberon nedir, işte yine kıskanıyorsun kardeşini, bıktık senden derlerse olay kötüleşmeye başlar. Bu sefer büyük olan da davranış sorunları başlar ve ne olursa olsun şimdi anne baba küçüğü şey yaptığı zaman, koruduğu zaman ve diğerine kötü davrandığı zaman aslında kardeş ilişkileri de bozulmaya başlar. O kardeş ilişkinin bozulması da birazcık anne babanın davranışlarıyla ilişkili, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Şimdi hocam bir anne arkadaşım şöyle bir şey söylemişti. Ben iki oğlum arasında ne kadar çabaladıysam sağlıklı bir ilişki kuramadım. Ne zaman ki ben tamam ne haliniz varsa görün deyip geri çekildim, o zaman onlar abi kardeş olmaya başladı demişti. Hani sizin burada kardeşlik diyaloğu bozuldu dediğinizde o geldi aklıma. Peki hocam bu doğuştan gelen bir özellik midir? Sonradan öğrenilen bir şey midir?
Ne o? Duygular mı?
Kıskançlık, kıskançlık.
Kıskançlık duygusu yaşantıyla birlikte oluşmaya başlar. Yani dediğim gibi çok evrensel olduğu için aslında bu duygu her doğan insanda olacaktır.
Hı hı.
Öyle ya da böyle şekil alacaktır. Fark edilmeye başlanacaktır. Bilişsel olarak bunu isimlendirme, anlama ve kavrama yaşla birlikte olur tabii ki. Yani bu hani hep konuşuyoruz ya Saadet Hanım, hani duyguları çok bilemeyiz, isimlendiremeyiz. Şimdi ben size şunu söylesem, bildiğiniz duyguları yazın desem onu geçmez belki. 20'yi geçmez, en fazla 20 ama halbuki bizim çok sayıda duygumuz var ama isimlendirmiyoruz. Burada birazcık çocuklara da bunu öğretmek de gerekiyor. Hem bizim öğrenmemiz, yani yaşadığımız o an içimizden geçen ne ve o duyguyu anlamlandırmak, normalleştirmek ve isimlendirmek önemli. Şimdi oradan yola çıkarak aklıma şöyle bir şey geldi. Ben bazen ailelere şunu söylüyorum. Özellikle iki kardeşin anlaşamadığını ve birbirini sevmediğini söyleyen ailelere bir deney yapın diyorum. Bir test yapın diyorum. Parka götürün. Parka götürdüğünüz zaman siz ama uzak durun. Hiçbir şekilde bakmayın, müdahale etmeyin. Yani hani güvenli bir alanda olsunlar filan. O parkta eğer başka bir çocuk kardeşi bir şey yaptığı zaman hemen abi korur. Yani dıştan gelen bir tehlikeye karşı hemen korur. Ya da mesela anne ve baba evde değilse mesela genellikle büyük anneler, büyük babalar şey söyler. Siz olmadığınız zaman gül gibi geçinip gidiyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Ne zaman siz geliyorsanız iş çığırına. Niye? Çünkü paylaşılamayan nesne gelmiş oluyor.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Bunu bana çok sık söylüyorlardı.
Tabii.
Diyorum ki ben miyim bu kadar sorun yaratan? Yani bu söylem de insana iyi gelmiyor. Hani sen olmasan hiçbir şey yok, güllük gülistan, ne oluyor yani ben gelince? Duygusunu bende açığa vuruyor muhtemelen. Buyurun.
Ya şu oluyor aslında, yani annenin içgüdüsel olarak her şeyi bir çözümleme isteği oluyor. Ya bir dakika, sen işte o oyuncağı mı aldın? Tamam, şimdi sen bunu bir 5 dakika oyna, sonrası ya bırakalım yani, hani bir kendileri bir çözsünler. Ya her şeyi anne çözmek zorunda değil ki. Öfkelenirler, hiddetlenirler, tekrar sönerler, tekrar güzel geçinirler. Yani her şeye o annenin karışması, müdahale etmesi ve çözümlemeye çalışması aslında o çocukların da çözüm geliştirme becerilerini birazcık ketliyor. Biraz bırakmak lazım, uzaktan seyretmek lazım ya da sizin söylediğiniz gibi ya ne yapıyorsanız yapın. Yani siz bu sorunu çözebilirsiniz bence deyip annenin uzaklaşması gerekiyor. Bu arada mesela <chuckles> şey derler genellikle, hocam vallahi ben bırakıyorum ama birbirlerine giriyorlar. Bu sefer saç baş dalıyorlar falan. Halbuki o anne evden çıksa o saç baş dağılmaz aslında. Hani saç baş dağılsa bile o küçük de genellikle çok güçlü oluyor. Yani hani öyle çok da böyle mağdur. Zaten mağdursa çok bir şey yapmaz büyük olan, öyle diyeyim ben. Yani hani o altta kalmaz genellikle küçük olan. O yüzden hani çok şiddetli girişimlerle ben hiç rastlamadım, öyle söyleyeyim.
Hocam bu eğlenceli kısmıyla siz ifade ediyorsunuz. <clears throat> Peki bu kıskançlık duygusunu nasıl kontrol altına alabilir anne baba? Gerçi ifade ettiniz büyük bir kısmıyla ama.
Şimdi şöyle örnek vereyim. Yani <clears throat> diyelim ki anne yeni doğmuş olan bebeği emziriyor ve o sırada büyük olanın böyle bir üzüntü içerisinde olduğunu fark ediyor. İşte annesinin ilgisini çekmeye çalışıyor ya da davranış sorunları sergilemeye başlıyor. İşte huysuzluk yapıyor vesaire bir şeyler. Orada aslında annenin işte emzirmeyi bırakıp ya da ne bileyim emzirmeyi bitirdikten sonra diğer çocuğun yanına gidip gel bakalım seninle birazcık konuşalım. Ben yüzünün asıldığını gördüm. Ne hissettin diye sorabilir. Bana ne hissetmiş olabilirim, hiçbir şey hissetmedim de diyebilir. Bazen öyle olabiliyor, biliyor musun? Yani üzüntü yaşayabiliyorsun. Ben şimdi kardeşini emzirirken sanki seni sevmediğimi düşünmüş olabilir misin? Ben böyle hissetmiştim bir kere kardeşim doğduğunda. Bazen üzüntüler yaşanır ama biliyorsun onu beslemek zorundayım. O kendi başına yemek yiyemiyor. Ama o uyuduktan sonra seninle çok güzel oynayabiliriz. Ben seni de çok seviyorum gibi. O üzüntü duygusunu anlatmak, isimlendirmek. Bak ben seni fark ettim, değişikliği görüyorum. Benim için çok önemlisin, kıymetlisin. Evet, böyle bir durum var ama bu durumu biz çözebiliriz gibi yaklaşmak. Anlaşıldığını hissetmek. Çocuğun zaten gitgide gitgide bu duygusu azalacaktır. Ya annem beni bak fark etti ya, emziriyor olmasına rağmen beni fark etti. Emziriyor olmasına rağmen bak bıraktı ve ondan sonra benimle oyun oynamayı planladı kafasında diye düşünmeye başlayınca aslında o sevgi kaybının olmayacağını anlamaya başlar çocuk. Ve gitgide gitgide onu şey yapmaya başlar. Nasıl söyleyeyim? Algılamaya, normalleştirmeye başlar ve o tehlikeli boyuttan çıkmaya başlar, öyle diyeyim.
Hocam peki ne zaman davranış bozukluğuna dönüşür?
İşte anne ve baba diğer çocuğu görmezden gelirse, ilgilenmeyi azaltırsa, çünkü evet fiziksel olarak yeni gelen bebeğin bakım ihtiyacı artıyor ve daha fazla zaman gidiyor bebeğe. Ama küçük küçük manipülasyonlarla, atıyorum anne bebekle uğraşırken baba büyük olanla uğraşabilir, oynayabilir, vakit geçirebilir. Zaman zaman tam tersi yapılabilir. Bazen bu spontanda olmuyor, planlanmalı da aynı zamanda. Ailece diyelim ki 4 kişilik bir aile, ailece vakit geçirme zamanları olur. Atıyorum pazartesi günü ailece vakit geçirme gibi bir plan yapılır. Salı günü anne büyük çocuk, çarşamba günü anne küçük çocuk, diğerinde de baba büyük çocuk, baba küçük çocuk gibi ya da büyük anne günü, işte büyük baba günü gibi bunların planlanması iyi olabilir. Çünkü günlük koşturma içerisinde planlamadığımız zaman gözden kaçabiliyor, ihmal edilebiliyor. O nedenle aslında çocuğa biliyorsunuz en iyi yatırım para değildir,
Zaman.
zamandır. Yani zaman harcamak, zamanın aslında çok fazla olması da değil, nitelikli zaman diyeyim ben. Yani gerçekten gözlerinizle, duygularınızla, zihninizle çocukla birlikte olmak, yarım saat bile birlikte olmak çocukta doyum hissini sağlayacaktır. O nedenle bunu yaptığınız zaman o davranış sorunları gitgide, gitgide, gitgide azalacak. Ha şu da oluyor bazen, mesela bana yaptık biz bir haftadır yapıyoruz, hiçbir değişiklik olmadı. Hemen değişiklik olmaz zaten, zamanla yavaş yavaş değişiklik olur. Yani bu davranış kalıbını artık anne babanın oturtması lazım. Bir de ne oluyor?
Hocam burada bir şey de araya gireyim. Mesela bazı durumlarda da sanırım ikisiyle birlikte annenin ya da babanın vakit geçirmesi değil, tek tek vakit geçirmek de çocuk için ihtiyaç haline dönüşebiliyor değil mi? Yani hani bunu mesela duyuyoruz.
Tabii.
Atıyorum küçük çocuk yaşı çok ilerlemiş olmasına rağmen hala altına yapıyor. İlgi çekiyor. Mesela çok ilginç bir replik görmüştüm hocam. Şu Masumlar Apartmanı'nın Gülben karakteri. Yani diziyi eleştiririz eleştirmeyiz o çok ayrı bir şey ama beni geriye götüren bir şey olduğu için. Çocuk altına yaptığında ileri yaşı büyümüş olmasına rağmen bir şekilde ilgiyi ve dikkati kendisine çektiği için o ilgiden beslenip bu davranışı sürdürebiliyor. Yani etrafımızda böyle çocuklar da var.
Tabii. Tabii.
Galiba hani ikisiyle birlikte vakit geçirmek değil de bazen tek tek vakit geçirmek de kıymetli bir şey.
Kesinlikle. Hepimiz için geçerli değil mi? Biz bir arkadaşımızla grup içinde de vakit geçirmek isteriz. Birebir de geçirmek isteriz. Eşimizle birlikte de, arkadaş grubuyla da birlikte oluruz. Birebir vakit de geçirmek isteriz. Bu çok sağlıklı ve olması gereken bir şey bence.
Hocam peki Emma kıskançlık yapıyor da olduğu gibi. Şimdi kardeş durumları ve ev içi durumları bırakalım. Diyelim ki tek çocuk ya da başka bir şey. Okul hayatında, iş hayatında, yani mesela bunu kontrol edemeyen aileler birer yetişkin haline dönüşüyor ama aslında bu davranış bozukluğuyla topluma giriyor. Ve hani sadece o sorunu kendisi de yaşamıyor, etrafındaki bir sürü insan da yaşıyor. Çünkü yapabilirlikleri de artıyor insanların maalesef ve hani çağımızda pek çok bununla ilgili olumsuz örnek de var. Ya biraz yetişkin kısmından dinleyebilir miyiz sizden?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şimdi duygular bize mahsus, yani insanlar yaşar bu duyguları. Öfke duygusu, siz hiç yaşamıyor musunuz? Mesela araba kullanırken çok öfkelendiğiniz olabilir ama zannetmiyorum levyeyi alıp da dışarı çıktığınız ve birisine vurduğunuzu. Değil mi? <laughs> Yani sonuçta atıyorum meslek hayatımızda da böyle gıptayla baktığımız, işte zaman zaman da kıskandığımız, kıskançlık nedir aslında? Yani onun gibi olamama ya da onun elindeki özelliklere sahip olma arzusudur aslında. Yani biraz hasetten farklı. Hasette birazcık daha kötülük vardır. Yani hasette onun elindeki olmasın. Yani o kötü duruma düşsün duygusu vardır. Ama kıskançlık
İşte hocam oraya nasıl geliyor insan? Yani o şey hiç kimse fark etmiyor mu? Ya da kişi kendini gizliyor mu? Nasıl bir şey? Hatırlıyor musunuz hocam birkaç sene önce lüks bir restoranda adamın bir tanesi ve çift anadal yapmış, eğitimini almış bir sürü şey.
biliyorum, evet.
Eşinin yeğenine yakıcı bir madde attı küçücük bir çocuğun üstüne ve ben şok oldum. Yani hani onca eğitim ne kadar maskelemiş kendisini, nasıl bir dehşettir, içinde ne yaşamış ya?
Tabii bu korkunç bir şey, korkunç. Yani bu tam çok patolojik, bu çok uç bir örnek tabii ki. Ama muhtemelen o yapan kişinin çocukluktan itibaren bir ihmale uğradığını düşünebiliriz. Uzaktan tabii tanımıyoruz, etmiyoruz, muayene etmedim, bilmiyorum yani hani bu spekülasyon ama bu düşünce insanın aklına geliyor.
Hı hı.
Ama diyorum ya, kıskançlık duygu yaşarız biz ama kontrol de ederiz ve bu duyguyu yaşadığımızda zihnimizden de geçirmemiz gereken süreçler olabilir, değil mi? Yani atıyorum ben çok yoğun öfke yaşadığımızda evet bugün kötü bir gündü, bazı şeyler üst üste geldi. O nedenle ben trafikte bu kadar sinirliyim. Bir dakika bir derin nefes alayım, bir toparlayayım kendimi. Kıskançlık duygusu yaşadığımızda evet çok güzel bir sunum yaptı ve bu sunumu keşke ben de yapabilseydim. Ya yapabilmek için o zaman çalışmam lazım. Bak şurayı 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 arttırmam lazım gibi düşünebiliriz. Yani kıskançlık duygusu hemen yıkıcı ve kötü anlamlar taşımamalı. Yani bu kontrol edebiliyorsak ve bu bizim yararımıza işleyebiliyorsak o duyguyu her zaman kötü olarak nitelendirmemek gerekiyor. Öyle diyeyim.
Hı hı. Hı hı. Ama o güzel sunumlarda mesela ben çoğu zaman arkadaşlarımın sunumları iyiyse, kitapları çıkmışsa, elime ulaşmışsa bundan mutluluk duyarım. Bu bence önemli ve kıymetli de bir şey. İşte bunu yapamayan da çok kişi var ama hocam. Yani etrafınızda olup da O duyguyu kontrol edemeyen de çok kişi var. Peki kişi bunu kendinde nasıl fark edip bununla ilgili bir çözüme başvurabilir? Aile bunu fark etmedi ama kişi kendi içinde bunun huzursuzluğunu yaşıyorsa fiziksel olarak neler yaşar ve ne zaman destek alması gerekir?
Evet. Aslında en çok mutsuzluk duygusu eşlik eder kıskançlığa ve çoğunlukla da bu normalde kısa sürelidir ve bu nasıl söyleyeyim ben size? Şimdi olumsuz duygu yaşadığımız zaman bu olumsuz duyguyu beden aslında vücut yok etmeye çalışır. Bir an önce onu işlemlemeye çalışır. Mutsuz, niye ben mutsuzum? Ha şu oldu. Bunu bir toparlayayım. İşte yetersiz oldum, başarısız oldum gibi, işte başarılı olmak için ne yapabilirim gibi bunu çözümlemeye çalışır. Şimdi kıskançlık duygusu da aslında olumsuz duyguları yaratır. Daha çok mutsuzluk ve enerji kaybını görürüz kıskançlık duygusu yaşadığımızda. Ama dediğim gibi onu eğer biz sindirirsek, anlamlandırırsak, isimlendirirsek ve bunu azaltmak için neler yapacağımızı düşünürsek kendi mesela olumlu taraflarımızı düşünebiliriz. Örneğin okul çocuklarında bunu görebiliyoruz. İşte hızlı yazamadığı için üzülen çocuklar ya da ne bileyim Ayşe çok hızlı yazıyor, ben onun kadar yazamıyorum. Kağıdı fırlatıp atıyor. Devam etmiyor çocuk. İşte burada o çocuğun aslında diğer alanlarda olumlu özelliklerinin de olduğunu, her şeyin sadece yazı olmadığını, işte ne bileyim insanca özelliklerin çok önemli olduğunu, Ayşe'nin belki emek harcamadığı ama onun çok fazla emek harcadığı, emeğe övgünün yapılması aslında birazcık yine anneye ve babaya düşüyor burada iş. Yani bir çocuğun önemsenmesi sadece akademik başarı değil ya da mesela güzellik değil ya da mesela işte ne bileyim ben zeka değil de emeğin olduğu, uğraşının olduğunu fark ederse çocuk ve böyle büyürse kıskançlık duygusu da hafif olur. Yani yoğun olmaz. Yani çocuğu yıpratmaz, öyle söyleyeyim. Yoksa kıskançlık duygusu yaşanır.
Hocam bu biraz zor bir şeyden bahsediyorsunuz. Çünkü ihmal edilmiş, yani hani ben daha önceki kuşaklardan bahsediyorum. Tabii ki çok iyi ebeveynler var. Ama hani ihmal edilmiş çocuklar bugünün anne babaları ve dolayısıyla onların içerisinde çocuk büyütürken aslında çocuk kıyaslamasa bile anne baba kıyaslıyor. Yani bir X veli de sizin çocuğunuzu izleyip onun puanını söyleyebiliyor ve kendi çocuğunun yanında dillendirebiliyor. Dolayısıyla bu söylediğiniz şey hani kulağa doğru ama bir yandan da zor bir şey gibi geliyor. Yanlış mıyım hocam?
Şöyle ama biz sadece anne babalarımızla değil, etrafımızla ve toplumsal şeylerle de evriliyoruz. Yani akranlarımızla, ne bileyim ben öğretmenlerimizle, yaşam boyu kurduğumuz özdeşim figürleriyle, eşimizle örneğin bir sorun yaşıyoruz, eşimizle konuşuyoruz. Eşinin verdiği geri bildirimler, öneriler, bakış açısı, yakın arkadaşının verdiği bakış açısı birçok değişikliğe yol açıyor. Yani hani bebeklikte kötü bir bebeklik ya da çocukluk dönemi geçirmiş her birey olumsuz erişkin olacak ya da kötü erişkin olacak anlamına gelmez hiçbir zaman. Çünkü yaşam içerisinde de birçok şey değişebiliyor. O nedenle o kadar umutsuz olmamak lazım ama tabii ki anne babanın bunları bilip, fark edip kendini kontrol etmesi tabii ki gerekiyor.
Örneğin bu işte WhatsApp grubu anneleri çok yıkıcı, çok böyle inanılmaz yorumlar yazabiliyorlar. Ben çok şaşırıyorum bazen bazı yorumlara. Kendi çocuklarına yaptıklarını gördüğüm zaman ve o çocuğun yetiştiği ortamı fark ettiğim zaman tabii ki üzüldüğünüz oluyor. Yani annelerin birbirleriyle yarışması, çocukları yarıştırıyor olması, çocuğun bütüncül olarak ele alınmaması, bireysel olarak değerlendirilmemesi, sadece ders notlarıyla değerlendirilmesi tabii üzücü. Ama o çocuk dediğim gibi sadece o anneyle büyümüyor. Birçok etkenle büyüyor, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Dolayısıyla aslında insan çözüme yatkın ve yakın duruyor her zaman, değil mi hocam? Bir de bu arada o veli grubunda olmanız aslında hem şans hem de bir taraftan sizin açınızdan da hani bir çeşit ayna vazifesi gördüğünüz için de zorlayıcı da bir şey yani.
Evet, ya ben
Ha, toplumda da böylesiniz hocam, yani komple herkesin maskesini indirmiş haliyle görüyorsunuz. Bu sizin için de zor bir durum aslında.
şöyle, ben de kendimi şöyle, şimdi 14 yıldır veli olduğum için ben <chuckles> öyle diyeyim ya da ne bileyim okul öncesinde hadi bebekliği saymayalım peki 10 yıldır diyeyim. 10 yıldır veli grubunda oluyorum ve çoğunlukla çok yorum yapmamaya çalışıyorum ben. Çünkü yani sonuçta birisi bir şey yazdığı zaman o birisinin bireysel yaşantısını bilmiyorsunuz. Orada yansıyan birkaç cümle olmuş oluyor. Birçok zorluklar yaşıyor olabilir, farklı düşünceleri olabilir ya da bir de biliyorsunuz o mesajlarda çok duygu da olmadığı için yani hani çok iyi niyetle bir şey yazıyorsunuz sonra ama okuyan tarafından çok yanlış da algılanabiliyor. O nedenle ben çoğunlukla yorum yapmamayı tercih ediyorum.
Hı hı.
<chuckles>
Hocam peki ilave etmek istediğiniz bu konuyla ilgili bunu da söylesek yerinde olur dediğiniz şeyler varsa onları alalım.
Şimdi burada bence bu söyleşinin en önemli noktası şu. Çocuklar kıskanabilirler. Kıskançlık duygusu normal bir duygu. Buna hemen anne babanın çok yoğun alert olmaması gerekiyor. Onu anlaması, kapsaması, kavraması, isimlendirmesi, çocuğu anlaması, görmesi, fark etmesi. Çocuk eğer kıskanan çocuk fark edildiğini anlarsa, suçlama değil, sen kıskanıyorsun değil, fark edildiğinde üzüldüğünü, ne bileyim, mesela anne şunu söylerse evet daha az oyun oynayabiliyoruz seninle, bunu çok fark ettim ama bunu değiştirmek için bir düşüneyim ben bunun üzerinde diyorsa bile çocuğun kıskançlık duygusu azalacaktır. Yani şiddeti 100 ise 90'a düşecek. 90 ise 80'e düşecek. Yani giderek azalacaktır. O nedenle dediğim gibi bu duyguyu anlamak, normal olduğunu bilmek, isimlendirmek ve çocukla çalışmak lazım.
Hocam bir şey ilave etmek istiyorum. Yani sizin bu söylediğiniz üzerinden çok önemli ve kıymetli bir şeyin altını çizdiniz. Şimdi çağımızda popüler olan bazı kavramlar var. Örneğin işte anı yaşa, Mesela kişi çok birebir yakınını kaybediyor. Diyor ki ben kıymetliyim, kendimi üzemem, işte şu ritüele katılamam. Yani çok garip söylemler var karşımızda. Bunun adı atıyorum öz şefkat deniliyor ya başka bir şey deniliyor. Yanlış bir şey ifade etmek istemiyorum. Hani işini iyi yapanlar veya hani bunu farklı bir şekilde dillendirenlerden ayrı bir şey söylemek istiyorum. Biz yası da tamamlayamıyoruz. Duygumuzu da yaşayamıyoruz. Yani hani kişisel olarak, bireysel olarak söylemiyorum bunu. Duyduğum örnekler üzerinden söylüyorum. O nedenle aslında duyguyu tanımlayıp bunu yaşamak, daha önce mesela sizinle yası da konuştuk. Onun da tamamlanması için bir zamana ihtiyaç var değil mi? Hani bu duygunun da tanımlanıp yaşanabilmesi için.
Aslında şöyle, sizin söylediğiniz kavram tabii insanlar tarafından yanlış algılanıyor. Anı yaşamak aslında o an yaşadığın duyguyu fark etmek demek. Yani cenazedeysen üzüleceksin. Yani duygular insanlara, hani bir tane film var son zamanlarda, ismini söylemeyeyim ama izlemişsinizdir. Adam çıkıyor bağırıyor ya, biz bir olumsuz durum yaşıyoruz. Yani ya fark edin bunu ya, üzülün, endişe duyun. Ama ya endişe duymak zorundayız. Ya biz sadece olumlu duygular yaşamayız. Yani mutluluk, hoş, coşku, sevinç, sevgi böyle bir dünya yok. Dünya böyle değil. Bazen böyle bir karmaşaya anne babalar da giriyor. Çocuğum üzülecek, üzüldüğü zaman da olacak. Yani bu duyguları yaşamak, işlemleyebilmek, fark edebilmek ve hayata devam edebilmek önemli. Ve bu duyguyla birlikte devam etmek önemli. Yani sizin söylediğiniz çok doğru. Anı yaşamak demek ben kendimi üzemem, hep mutlu olmalıyım demek değil. Üzüntüyse üzüntü yaşamak, endişeyse endişeyi de yaşamak. Ama
Zaten onu yaşayamadığında daha uzun vadede aslında sorunlarla karşımıza geliyorlar tekrar, değil mi?
tabii ki bastırılıyor o ağlanamayan duygular, ağlayamıyorsan eğer, işte ne bileyim, şeye endişe duymuyorsan onlar bastırılıyor ve daha sonra çok daha farklı davranış sorunlarıyla ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok sağ olun.
<chuckles> Güzel oldu tekrar görüşmek.
Sizinle konuşmak her zaman benim için keyifli bir şey. Başka bir programda tekrar sizinle bir araya geleceğiz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum hocam şimdilik.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Başka bir programda başka bir konukla tekrar karşınızda olacağız. Tabii ki Nursu Hocam'la da tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.